Hazır mıyız Zeynep?
Bilmem ki.
Hmm.
Adı ne?
Azim.
Adı, adın adın.
Adın ne diyor?
Zeynep.
Zeynep mi?
Hı.
Tamam Zeynep. Hadi bakalım iki avucuna böyle Zeynep sıkıyorsun, tamam mı?
Evet, sık.
Yukarıdan aşağıya doğru. Mardin'de burada Turan var. Onun çocukları falan aynı saç falan.
Değil mi?
Maşallah.
<laughs> Eylül benzemiyor da Zeynep benziyor. <laughs> Sık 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 sık.
Bastır bastır bastır.
Sık Zeynep dıştan ha.
Gücü yok ki. <laughs> Ha.
Bakayım Zeynep'e. <laughs> Şalvarlı Zeynep.
Aa, bak bu Nevşehirli.
Ee,
<laughs> Zeynep, Eylül Nevşehirli.
Nevşehir merkez mi yenge?
Acı göz.
Azgül.
Hı.
Ha.
Bastır bastır Zeynep.
Zeynep böyle parmaklarını ortasına bastırıyor.
Hmm.
Böyle.
Benimki burada mı?
Parmaklarıyla iki parmak, öteki parmağı da bastır.
Anne.
Ha?
O üstüne değdiyse değme.
Bas.
Bir saat sonra kurur, fırçalarsın çıkar.
Bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Bastır.
<laughs>
Tamam. Anne ben çekeyim.
Evet.
Al saç. Yavaş.
Aferin Zeynep. Sen baban da mı çömlekçi?
Ya.
He?
Kapanı kaldı Zeynep.
Ha.
Ha?
Anneye bak bakayım.
Yaklaştın mı?
Benim torun da Sivas'ta doğdu. Şimdi Nevşehir'e geldi.
Hı.
Nevşehir Devlet'te hemşire benim kız.
Ha.
Hmm. Allah bağışlasın.
Oradalar sağ ol hepimiz. O da Sivaslı.
Değil mi?
<laughs> Böyle Zeynep bak.
<laughs> İşte Zeynep de.
Bir el içten bir el dıştan.
Heh, heh.
Hadi bakalım. Ha, aferin.
Biraz sık biraz sık sık sık.
Meslek nasıl?
Öğretmeniz ikimiz de.
İyiymiş. Heh.
Biraz uzak çekeyim. Saçını düzeltsene.
Bunları da bir düzeltelim dışını Zeynep.
Sema.
Al bakalım.
Sema.
Baba saçını.
Bunu dıştan bastırıyorsun. Sağ elini alıyor. Tut bakayım böyle.
Öbür tarafa.
Olmuyor ki.
Tokasının arkasına geç. Ha.
Hı.
Hı, tamam.
Tut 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 tut.
Tut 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 tut.
Ha. Evet Zeynep. Seninki biraz daha değişik oldu ablankinden. Olsun değil mi?
Evet. Küçük oldu, değişik oldu.
Ha? Tamam. Desen yapalım mı üst kısmına da?
Hı hı.
Heh.
Çamurlu.
Zeynep böyle boğazına bak böyle böyle.
Böyle sıkacaksın boğazını.
Ha. Sıkma. Aferin.
Sık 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 sık. Yaklaştır ellerini birbirine.
Heh. Tamam. Şimdi Zeynep parmağını böyle basıyorsun buraya. Desen yapacaksın. Bastır. Çek. Tekrar bas. Ha. Oh. Parmak izlerinde çıktı oraya.
Elini biraz uzaktan çek. Çek.
Hmm.
Ver.
Tamam yeterli.
Bir daha yapsın.
Heh.
Tut bakalım, keselim ucundan. Hadi. Çek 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 çek.
Bunun altı şey değil mi?
Hı hı.
Yok.
Var var, altı var.
Hı.
Kaldır.
Kaldır.
Evet, bravo.
Oo!
Oo.
Dur fotoğraf çekeyim.
Süper yaptın ya Zeynep.
Zeynep süper
Çektim ben.
Ha.
yaptı. Zeynep var ya Zeynep. Ur Urfalı Zeynep.
Zeynep bak. Tamam.
Elinki de güzel oldu.